Merhabalar. üç D meslek nokta com dersinde CryEngine üç çalışmasıyla birlikteyiz. Bu dersimizde basit bir ada yüzeyi, basit bir land, terrain yüzeyi yapmayı öğreneceğiz. Başlıyorum. CryEngine üç menümüz açıldı ve buradan File'dan New diyoruz. Ve bir isim verelim. Ada bir olsun. Height Map Resolution, yani yüksekliğimiz bin yirmi dört bin yirmi dört ve her bir birimimiz iki metre. Dolayısıyla iki bin kırk sekiz metrekarelik bir alanımız oluyor. Terrain size'imiz, size'ımız. OK diyorum. Evet. Ve oluşturmaya başladı. Şu anda çözünürlüğü çok yüksek tutmamıza gerek yok. Biraz düşük tutalım. En son, e, aşamada, e, bu çözünürlüğün yüksekliği ile alakalı bir şey. Evet, şu anda çalışmamıza başlamamız için bir alan oluşturdu bize. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir deniz yüzeyimiz var. Alt tuşuna bas-, bastığımız zaman, alt tuşu ve mouse'un tekerine bastığımız zaman şöyle dönebiliyoruz. Bakın zemin şu anda aşağıda. Zeminimiz şu anda aşağıda. Bu zemini yukarı çıkaralım. Bunun için Terrain aracına giriyoruz ve Modify panelinde, e, Tools panelinden Generate Terrain diyerek bir default ayarlarda bir ada oluşmasını sağlıyoruz. Bakın bir ada oluştu. Şöyle şunu kapatayım. Şuradan, e, geri gidiyorum. Nasıl geri gidiyorum onu da kısa yorumla tekrar hatırlatalım. E, mouse'un tekerine ve sağ klike basılı halde sürüklediğiniz zaman şöyle geri gidebiliyorsunuz. Şimdi dikkat ederseniz şöyle bir, e, ada yüzeyimiz oluştu. Alt tuşuna basıyorum ve mouse'un tekeriyle etrafında dönebiliyorum. Alt tuşuna basılı haldeyken biraz yaklaşayım. Evet. Şimdi biraz hızımızı arttırmak istiyorsak, yani sahnede dönme hızımızı falan, şurayı arttırabiliriz. Mesela şurayı iki yapıyorum. Evet. Daha hızlı bir şekilde sahneyi kontrol etme şansım olacak. Evet, şimdi, e, bir ada yüzeyi oluştu ancak sorunum şu, sorunum şu. Çok gelişigüzel, çok, e, noise etkisi var. Ben bir düzlük alan oluşturmak istiyorum. Belki bir oyun, e, alanı oluşturacağım ileride. Belki bir pist oluşturacağım. Bir havaalanı, bir helikopterlerin pisti oluşturacağım. Dolayısıyla böyle bir alan işimize yaramaz. Bunu manuel olarak düzeltebiliriz. İlerleyen, e, derslerde göreceğiz. Ancak pratik olarak şöyle şu, e, alanı düzeltebiliriz. Yine Terrain menüsüne giriyoruz ve Modify kısmından Set terrain max height, yani e, alanın maksimum yüksekliğini soruyor bize. Biz bunu yüz yaptığımız zaman otomatik olarak bir kırpma süreci başlayacaktır. Bakın gördünüz mü? Yani maksimum deniz seviyesinden yüksekliğini yüz metre olarak yaptı. Tabii biz bin yirmi dört maksimum olarak ayarladığımız için her şey ancak çok küçük yerler bakın. yüz metreden çok küçük yerlere dokunamadı. Diğerlerini tamamen ne yaptı? Düzleştirmiş oldu. Şimdi ben e, şu alanımda bir de bir e, ufak bir nehir geçsin, şöyle bir nehir geçsin diyorum. Bunu nasıl yapacağım? Hızlı bir şekilde hemen e, şuradan şu panele tıklıyorum ve Modifier kısmına geliyorum. Ve Raise Lower, yani yükseltme düşürme anlamında. Şu yarıçapımı, küçük yarıçapımı artırıyorum. Şu fırçanın yarıçapı. Bakın hala küçük. Birazcık daha büyüteyim. Evet, fırçam bu oldu. Birazcık daha büyütebilirim belki. Şimdi bu maksimum yüksekliğimizi düşürüyoruz. Evet, şu anda şuradan bir e, nehir, dere, geçit yapmaya başladım. Bakın ilerliyorum. Evet, şöyle bir kıvrım etkisi de vermeye çalışıyorum. Adanın bir yanından geçecek, bir yanından çıkacak. Evet, şöyle. Şöyle bir su yolu, bir boğaz yapmış oldum. Güzel. Şöyle bir yaklaşıyorum. Şimdi sorunumun şu olduğunu görüyorum. Alt tuşuna basıp mouse'la. Çok engebeli oldu buralar. Yani çok e, kötü bir kesim oldu. Hemen Smooth aracıyla bir düzeltmeye giriyorum. Hemen yarıçapını büyüteyim. Evet. Çok büyüdü. Evet. Şöyle yarıçapla şurada bakın ne yapıyoruz? Şu e, bozuk olan yüzeyleri hızlı bir şekilde ne yapabiliyoruz? Birazcık daha büyüteyim hızlıca. Yumuşatabiliyoruz ve bir düzenleme işlemine tabi tutabiliyoruz. Evet. Şuraları da şöyle. Böyle de bakabilirsiniz abi. Hocam ben yani yapmak istemiyorum şeklinde bir yaklaşım da söz konusu olabilir. Devam ediyorum. Evet. Yaklaşıyoruz şöyle şuradan. Çok güzel. Şöyle şuradan dönüyorum. Yaklaşıyorum. Evet, şöyle.
Evet. Dediğim gibi bunu bu şekilde bırakmak zor, düzeltmek zorunda değiliz. Yani doğallıkta zaten bu tür e, engebelikler var. E, ancak yine de hem görmemiz için hem de öyle bir çalışma yapmış olduk. Evet, yeterli sanırım. Şimdi kaplama sürecine geliyoruz. E, kaplama derken e, bu arazinin şu kısımlarını, şu deniz kısımlarını e, kayalık yapmak istiyorum. Ve üst kısımlara da çimenlik, e, yeşil bir ada okyanus içerisinde yapmak istiyorum. Şurayı da biraz e, küçültebilirim belki, e, bir liman koy şeklinde bir şey yapabilirim. Evet, şöyle biraz da düzensiz olsun. Evet. Şöyle şurayı da açalım. Evet, sanırım böyle daha iyi oldu. Evet. Şimdi bunun için tekstür kısmına giriyoruz. Şurası default varsayılan bir materyal vermiş durumda buna bize. Şuraya tıklıyorum ve buradan materyal kısmından terrain düzeyine geliyorum ve buradan bir tane Grass beş mesela şunu seçtim ve bu seçiliyken assign materyal hemen şurayla ayarla, şurayla e, hizala anlamında hemen bakın şurası istediğim materyale dönüşmüş oldu. Ve son aşamada Change Layer Texture diyerek buraya tıklıyorum ve buradan da e, klasik bir Gray D D S e, materyali seçiyorum. Şu anda materyalim hazır. Şunun ismini de e, değiştirebiliriz. Burası mesela ne olsun? E, çimen olsun. Küçük harfle yazalım. Burası bizim çimenimiz. Evet. Bir tane daha katman oluşturuyorum. Bu da kaya olacak. Kayalık. Şuna kayalık diyelim. Kaya olsun. Evet. Şuraya tıklıyorum ve buradan yine terrain menümüz açık ve Cliff Island şunu seçtiğimi düşünün ve Assign Material. Şurayı kapattım. Hep aynı işlemler. Şuradan Change Layer Texture yaparak yine aynı şekilde Gray Texture seçebilirsiniz. Gray D diye seçebilirsiniz. Çok sorun değil. Sonuç itibariyle aynı şeye dönüşecektir. Evet. Şunu kapattım ve buradan e, Layer pre, e, Layer'ı açtım. Ve şuradan bakın şöyle bir yaklaşayım. Layer Painter. Radius'umu açayım şöyle bir durumunuzu görmeniz için. Bakın şöyle yaklaşıyorum. Şuradaki şu şeyi değiştirmem lazım. Yalnız istediğim gibi olmamış. Bir dakika. Şuradaki tekstürü değiştireyim. Bir kayalık malzeme alalım. Çimen olarak yapmıştık. Orada bir yanlışlık var. Bir kayalık malzeme yakalamamız lazım. Evet, devam ediyorum.
Şunu kullanabiliriz herhalde. Bulur biraz gerçi. Veya hangisini kullanalım diye bakıyorum. Evet, şu olabilir herhalde. Şu işimizi görebilir. Evet. Şimdi buradan Layer Painter'ı açtığım zaman bakın. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kayalık etkisini ne yaptı bana? Verdi. Burada e, bu benim için yeterli bir sonuç verecektir. E, yalnız ben burada e, kayalık olarak şu kısımların, yatay kısımların kaya olmasını istiyorum. Bunun için şu slope değerini kırk beş yazı yapıyorum ve kırk beş derecelik en az eğimli olanlara boyama işlemini yapmasını istiyorum. Bakın şu şekilde üstleri değil de aşağıları yapacaktır. İlk önce isterseniz şu green çimen kısmına geçelim. Önce komple bir yeşil yapalım. Sonra e, evet şöyle biraz daha büyüteyim hızlı bir şekilde. Sonra şeye geçeyim diyorum. Kayalık kısma. Biraz daha büyütüyorum hızlı bir şekilde yapmayla alakalı. Bakın biraz daha geriden alayım. Daha net görmeniz adına. Evet, hızlı bir şekilde evet adamı yeşilliklerle kapladım. Evet. Gayet güzel. Evet. Şöyle şurada bir şeyler kaldı gibi. Evet. Şöyle biraz bir yaklaşalım. Zoom yapalım. Bakın. Bakın şöyle bir yeşilliğim olmuş durumda. Şimdi dediğim gibi şu kısımları, adanın şu kısımlarını e, yeşillik değil kayalık yapmak istiyorum. Buraya şey yaptım ve kırk beşi yaptım ve şey yaptığım zaman, boyadığım zaman direktmen bakın hiç üstler etkilenmiyor. Sadece ne, hangi kısımlar etkileniyor? Sadece eğimli kısımların etkilendiğini, boyandığını göreceksiniz. Bu da benim istediğim doğallık etkisini veriyor. Evet, ben bunu istiyordum zaten. Gayet güzel. Şöyle biraz yaklaşayım. Evet, bakın. Kayalıkları görüyorsunuz. Gayet güzel. Şimdi şunu da yapabiliriz belki. Şunu da yapabiliriz belki. Fırçamı biraz küçültüyorum. Çok küçük, biraz daha büyütüyorum. Şu kısımları, suyun değdiği kısımları biraz yosun etkisi vermek için biraz koyulatma durumunda olabilirim. Ee, onun için şöyle bir e, koyulatıyorum biraz. Bakalım. Evet, bakın. Şu suyun değdiği alt kısımları koyu yaparak sanki e, yosunlaşmış gibi bir etki vermeniz de mümkün değerli arkadaşlar. Bu şekilde bir e, çalışma yaparak daha doğallığı yakalayabilirsiniz. Bu şekilde bir yaklaşım sergilenebilir. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar adamız boyanmış oldu. Şöyle bir yaklaşayım. Evet. Kontrol E G ile oyun moduna geçtim ve ilerliyorum. Evet. Daha net görebilmemiz adına yaptığımız işlemi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kayalık kısımlarım, eğimli kısımlarım kayalık olmuş durumda ve gayet güzel bir etki oldu. Evet. Peki, diğer bir derste üç D meslek nokta com dersinde buluşmak üzere. Hepinize iyi çalışmalar.